İzin vermeyeceksin. Samimiyetinin suistimal edilmesine, duygularının aşağılanmasına, gülmelerinin sömürülmesine, sözcüklerine söylemek istediklerine tecavüz edilmesine, aklının kirletilmesine, gönlünün kemirilmesine, gözyaşlarının yavan ağızlar tarafından anlamlandırılmaya çalışılmasına, sana gider yapmalarına, emeğinin çalınmasına, sevginin, saygının sömürülmesine, sevginin sana saygısızlık etmesine izin vermeyeceksin. Kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceksin. Suskunluğundan yanlış manalar çıkarmalarına izin vermeyeceksin. Anlayışın yüzünden seni aptal yerine koymalarına izin vermeyeceksin. Kimsenin seni olduğundan daha çok ya da daha az ya da başka türlü görmesine izin vermeyeceksin. Seni değerlendirmeye çalışmalarına, olmadığın biriymiş gibi algılamalarına izin vermeyeceksin. Kimse senin hayatına senden daha çok sahip çıkamaz. Buna izin vermeyeceksin. Aklının, gönlünün hapsedilmesine, esir edilmesine izin vermeyeceksin. Çünkü senden yararlanmaya başlarlar o zaman. Seni sömürmeye başlarlar, seni kullanırlar. Kimsenin kural hatası yapmasına izin vermeyeceksin. Kimsenin hayatını baltalamasına izin vermeyeceksin. Kimsenin hayallerinin önünde engel olmasına izin vermeyeceksin. Çünkü o zaman aralarsın, kimse beni anlamıyor. Her şey beni buldu. Hepsi üst üste, üst üste geldi kapısını. Ve üzgünüm ama ardından kocaman mutsuzluk yolunu İzin vermeyeceksin.